Selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Herkes iyidir ve herkes mutludur. Temmuz ayı. Yani kısaca Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz 2023 yılının 7. ayına giriyoruz ve geriye kaldı 8, 9, 10, 11, 12, 5 ay. Matematiğim çok güçlüdür. Kafa gidik. Biliyorsunuz İkizler Burcu'nda bir Neptünyen yeni ay oldu. Hala etkisindeyim ve tam göbeğimden etkilenmiş olduğum bir yeni ayla karşı karşıyayım. Adımı unutuyorum. O kadar yani. Şimdi Temmuz ayı biliyorsunuz her ay gelecek ayla ilgili güzel ama güzel videolar yapıyoruz. Bu ayda Temmuz ayı ile ilgili Temmuz ayının en şanslı günü, burçları ve Temmuz ayında mesela nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bir ajandamız olacak ve daha sonra bu ay almam gereken karar nedir, bu ay yapmam gereken en önemli şey nedir, bu ay maddi koşullarım nasıl olacak, bu ay duygu dünyam ne şekilde olacak sorularına da tarot kartlarımızla rehberlik yapacağız sevgili dostlar. Şimdi biliyorsunuz bu eğitim sadece astroloji sadece astroloji ile ilgili organik bağı olanlar için biliyorsunuz bizler bir program kullanıyoruz. Solar Fire. Solar yangın eğitimi ne ayol? Solar Fire eğitimi. Ondan sonra Solar yangın eğitimi ne ayol? Düzeltemeyeceğim. Solar Fire eğitimi sevgili Ebru verecek. Ebru yazılımcı. Aşağıdaki numaradan bilgi alabilirsiniz eğitimle ilgili. Aa, dikel çağlı şeker. Olay yani. Solar yangın eğitimi. Yangın mı var diye. Vallahi bazen dedim ya, kafa olağanüstü bir şekilde gidik benim. Melek dalin amin gidik. Şimdi tatlılarım, 2 Temmuz günü Neptün Balık burcunda geri hareketine başlıyor olacak ama 1 Temmuz günü de Neptün S olacak. Ne yapmak gerekiyor? Sulardan gelebilecek tehlikeler, deniz yoluyla ilgili sorunlar, problemler, kısaca esasında kandırılma ve dolandırma konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Tamam mı? 3 Temmuz günü Oğlak Burcu'nda yaşanacak olan bir dolunay söz konusu olacak. Oğlak Burçlarının hayatında bitişlere ve sonlanmalara neden olacak. En çok etkilenecek burçlar Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçları. Ve bununla beraber Büyük Sirius günü 5 Temmuz tarihi, 5 Temmuz 7 Temmuz tarihi arasında yaşanacak ki özel bir video hemen bu videodan sonra gelecek. Çok özel bir gündür Sirius. Benim yıllardır takip eden İzleyicilerim bununla da ilgili bilgiyi bilirler. 10 Temmuz günü Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Esasında biraz rahatlayacağız. Çünkü biliyorsunuz bir Venüs Retrosu var ve Mars Aslan Burcu'ndayken fazlasıyla o bölgeyi kaşıdığı için sorunlar ve problemler 10 Temmuz'dan sonra Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Bağırsak, sindirim sistemleri sorunu, takıntılar, fazlasıyla hizmet etmek, çalışmak ana konularımızın başında söz konusu olacak. 11 Temmuz Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor geçiyor olacak. Aslan Burçları için artık iletişim kalitesi son derece iyi bir düzeyde olacak. Biraz daha eğlence odaklı, neşe odaklı, keyif odaklı, cinsellik odaklı, yani yaza uygun bir kafa yapımız söz konusu olacak. Esasında 11 Temmuz bu ayın en şanslı günü. Bütün burçlar esasında Venüs Retrosu'ndan önce bütün işlerimizi yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor. Boğa burcu, Yengeç burcu, Başak burcu, Akrep burcu, Oğlak burcu ve Balık burcu en üst noktada fayda edecekler bugünden ama 12 burç için de çok iyi olacak. 12 Temmuz çok ama çok önemli bir güne merhaba diyeceğiz. Kadersel bir değişim söz konusu olacak. Ay düğümleri. Ay düğümleri ne olacak söyleyeyim size. Burç değiştirecek, Koç ve Terazi aksına geçiş yapacak ve 18 aylık süre içinde Koç burcunun temaları hayatımızda önemli olacak. Çok özel bir video ile bunu anlatacağım sevgili dostlar. Ve 17 Temmuz'da da Yengeç Burcu'nda yaşanacak olan yeni ay ile beraber Yengeç burçlarının hayatında yeni başlangıçlar söz konusu olacak. Bu arada Temmuz ayı içinde 10 Temmuz 15 Temmuz tarihleri arasında astroloji gazetemizin ikinci sayısı piyasaya çıkmış olacak. Yine birbirinden özel yazılar. 21 Temmuz 21 Aralık tarihleri arasında sağlıktan modaya, modadan birçok konuda bilgi sahibi olacağız ve hani şu benim buğday ritüelim var ya, Avrupa saatleri de bu gazetenin içinde olacak. Özellikle Avrupa'da yaşayan, bereket sorunu yaşayan ve bereketini arttırmak isteyen sevgili dostlar bu gazetede inanılmaz derecede bu bilgileri bulmuş olabileceksiniz. 22-24 Temmuz ıhlamur tüketin. Ihlamur tüketimine son derece önem verin ve iyilik yap, iyilik bul zamanları Şiron Koç burcunda S pozisyonda olacak. Biraz esasında burada yaptığımız hareketler bizim ruhumuza zarar verebilir. Fevrilik, acele etmek, bağırmak, çağırmak, bu konular biraz bize zarar verebilecek bir düzeyde olabilir. 22-24 Temmuz esasında Venüs'ün Aslan Burcu'nda S olduğu ve retroya giriş yaptığı süreçler olacak ki son derece önemli bir gökyüzü hareketi olacak. Bununla da ilgili sizlere çok ama çok önemli bir video gelecek. Esasında 22-24 tarihleri de iyilik yap, iyilik bul zamanları. 23 Temmuz Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Bütün Aslan Burçlarının doğum günleri kutlu ve mutlu olsun. 24 Temmuz Şiron Koç Burcu'nda geri hareketine başlıyor olacak ve 24 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'nda geri hareketine başlıyor olacak. Gerçekten önemli bir süreç. Aslan Burçları, Kova Burçları, Boğa Burçları ve Akrep Burçları için son derece önemli bir dönem başlıyor. Bence hemen bir danışmanlık almanız gerekiyor. Çünkü hangi alanlarda bunu yaşayacaksınız ve nasıl önlem almanız gerektiğiyle ilgili şöyle bir şey yapıyorum ben. <clears throat> Biliyorsunuz benden tarot danışmanlığı alan kişilere de doğum haritasıyla da ilgili bilgi veriyorum. Bu dönemde alacağınız tarot danışmanlığı ile ilgili konularda bu konuyla da ilgili sizlere bilgi vereceğim. 29 Temmuz Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Esasında 29 Temmuz'daki bu Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi bizim için çok önemli olacak. 25 Ağustos'ta Merkür Venüs'le beraber geri hareketine başlayacağı için orada hayatımızda bir takım aksaklıkları, sorunları ve problemleri kaşıyor olacak. Başak burçları, balık burçları, ikizler burçları ve yay burçları da son derece önemli bir gökyüzü olayı ile karşı karşıya kalmış olacaklar. Temmuz ayı gerçekten astrolojik anlamda son derece cafcaflı ve hareketli. <clears throat> Ne var? 1. Ay düğümleri burç değiştiriyor, kaderimiz değişiyor. 2. Venüs retrosu, Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi derken son derece hareketli ve biraz zorlayıcı etkilere neden olabilecek bir Temmuz ayıyla karşı karşıya kalacağız. Şimdi tarot kartlarımıza gelin hadi hep beraber sorularımızı soralım. Bu ay almam gereken karar nedir? Buna bir bakalım. Özellikle hemen şuraya koyalım. Özellikle ilişkilerle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, gönül ilişkileriyle ilgili kararlar almak durumunda kalacaksınız. Umarım bu kararlar sizin ilişkinizi iyileştirecek modda olur. Bakın şimdi ilişki hepimizin hayatında son derece önemli. Bu sadece sevgili ilişkisi değil. Anne ilişkisi, baba ilişkisi, kardeş ilişkisi, dost ilişkisi, bir sürü ilişkilerle sayabiliriz ama tabii ki en önemli şey de hayatımızda Aşk ilişkimiz. Şimdi iki insan birbirini sevebilir, birbirinden hoşlanabilir ve birlikte olmak isteyebilir. En doğal da hakkımız hepimizin sevilmeye, onure edilmeye, değer görmeye ve bedensel ve ruhsal ihtiyaçlarımız var. Bunu da yaşamamız en doğal hakkımız. Eğer bir ilişkiyi dönüştüremiyorsanız bu ilişki sizin için yararlı bir ilişki değildir. 22 Temmuz'da başlayacak olan Venüs Retrosu esasında bizim ilişkilerimizle, değer dünyamızla, değer yargılarımızla ilgili çok önemli konuları hayatımıza getirecek. Şimdi bir ilişki vardır, kavga ediyorsundur, gürültü ediyorsundur, tamam mı? O bardağı niye oraya koydun? Onu niye oraya koydun? Çok da eften püften şeylerdir bunlar. İlişkiyi yıpratacak, saçma sapan, ilişkiyi değersiz hale getirebilecek, tamam mı? Bir kere bunlarla ilgili bir uyanış yaşamak ve hayatımızda bunları iyileştirmemiz gerekiyor. Ben bu süreçlerde şunu öğrendim hayat deneyimimden. Yaşadığım ilişkilerde <coughs> gerek aşk ve gerek dostsal ilişkilerde ben neredeyim? Ben nasıl bir tutum içindeyim? Ben bu ilişkinin içinde neresindeyim ve nerede hatayım? Ben kendimi doğramayı severim. Yani masaya yatırırım, kendimi ameliyat etmeyi severim. Çünkü ilk önce her alanda kendimle ilgili sorunları çözebilirsem mutlu olabilirim ya. Siz de bu dönemde ilişkinizle ilgili sen neredesin, ne yapıyorsun ve bu ilişkiyi nasıl dönüştürebilirsin? Sonra otur sevgiline, arkadaşına bunu anlat. Ha, anlar ya da anlamaz. Anlamıyorsa zaten bu onunla ilgili bir değer yargısıdır ve değer sorunudur. Al şapkanı çık git. Yani bu ay alman gereken en önemli karar ilişkilerinle ilgili konuyu ne kadar dönüştürebiliyorsun, ne kadar düzeltebiliyorsun. Buna bak. Buna bak ve ilerle kardeşim. Kendinizi de üzmeyin. Bu ay maddi koşullarım nasıl olacak? Soralım bakalım. Şimdi bu ay fazlasıyla para harcama eğiliminde olacaksınız. Kavga edeceksin, para harcayacaksın. Mutlu olacaksın, para harcayacaksın. Biraz bu alana çok fazlasıyla dikkat etmen gerekiyor. Paranın yüzü sıcaktır ondan sonra ama bu arada kadınlarla ilgili parasal konular yaşanabilir. O yüzden buraya da çok fazlasıyla dikkat edilmesi gerekiyor. Bu ay yapılması gereken en önemli şey nedir? Merak ettim ben de.
Sizi üzen, sizin hayatınızda yararı olmayan, size zarar veren, sizi mutsuz eden, sizi olduğunuz durumdan aşağıya çeken her şeyi bırakmanız. Eğer bırakmazsanız bu süreç sizin için çok daha kötüye gidebilecek bir süreci işaret ediyor. Sevimsiz bir durum. Bırakamıyoruz çünkü ayrılamıyoruz. Böyle bir sorun var. Bu ay duygu dünyam ne şekilde gidecek? Eller havaya dermişim. Biraz oynak ve özellikle kadınlar çünkü Venüs retroya girecek ve kadınların enerjisi zaten biraz değil bayağı bir bozuk. Özellikle hanımlar ve beni izleyen beyler, hayatınızdaki kadınlara hükmedemeyeceksiniz. Hayatınızdaki kadınlar biraz sizin söylediklerinizin dışında çıkacak. Tabii ne söylediğiniz de önemli. Otoboka karışıyorsanız o ayrı bir şey. Siz de biraz kadınlara güvenmeyi bilmeniz gerekiyor. Biraz kadınları onure etmeyi bilmeniz gerekiyor. Esasında kadınlar da kocasını onure edecek veya arkadaşını, her iki tarafın da birbirini onure etmesi ve anlaması ve anlayışlı hale yapması gerekiyor. Bu ay kadınlar ve kızlar ve hayatınızdaki kadınlarla ilgili sorunlar söz konusu olacak. Biraz duygusal anlamda karanlık bir enerjiye sahip olabilirsiniz hanımlar, aman dikkat. Siz de beyler lütfen artık hayatınızdaki kadınlara anneniz gibi davranın. Hem anneniz gibi kadınlar istiyorsunuz, sizi besleyen, doyuran, bakan, büyüten, hem de değerini bilmiyorsunuz. Neden? Seni de doğuran bir anne. O yüzden bunu kabul etmiyorum. Sizin eşleriniz evet, kadın hani ev işine yatkındır, yemek yapmaya yatkındır, büyütmeye yatkındır, refleks olarak, duygu olarak okey ama o senin hizmetçin değil. Biraz evet, bu ay size ödev beyler. Karılarınızı, sevgililerinizi, annelerinizi, kız kardeşlerinizi hoşnut ediyorsunuz. Siz de hanımlar kocalarınızı değerinizi anlayabilecek şekilde biraz bir şeyleri gösterin. Yani siz de biraz değerli olduğunuzu karşı tarafa hissettirin. Bu tek başına olabilecek bir şey değil. Erkekler biliyorsunuz biraz sizin gibi duygusal açıdan bakamıyorlar. Biraz daha sizi anlamakta zorlanabiliyorlar. O yüzden ne demiş atalarımız? Yuvayı dişi kuş yapar minnoşlarım. Siz de yapın neyinizi? Yuvanızı. Dedim ya, bu ay son derece önemli geçişler var. Tarot danışmanlığı alan sevgili dostlar, size de bu geçişlerle ilgili tarot danışmanlığı sırasında bilgiler vereceğim. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Solar Fire eğitimi, Solar Kız burada Solar Fire eğitimi yazmışım. Ben solar yangın eğitimi yazıyor. Niye? Kız! Aa, Ebru veriyor dersi. Astroloji öğrencileri. Solar Fire, Solar Seller gibi ezberleyeceksiniz ve işinize yarayacak bilgiler burada. Anacığım, bir programın daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, likelamayı ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve lütfen bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin ve kanalıma abone olmalarını sağlayın. Öpüyorum sizi. Bu ay sizleri bombardımana tutacağım minnoşlarım. Öpüldünüz. Allah'a emanetsiniz. Bye. See you. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.